Merhabalar. Ripple'ın X R P tokeni S E C ile devam eden davanın Temmuz iki bin yirmi üçte sonuçlanması beklenirken balinaların devam eden birikimi sayesinde yüzde iki değer kazandı. Kripto analisti Ali Martinez'e göre son birkaç hafta içinde kripto balinaları elli iki milyon X R P coin satın aldı. Ripple, S E C davasında son önemli kararın Temmuz ortasına kadar çıkması bekleniyor. Buna karşın zincir üstü veriler X R P'nin sosyal baskınlığının yüzde bir virgül iki yüz yirmi sekize düştüğünü, bu durumun tokenin hype'ının azaldığını gösterdiğini belirtiyor. Ripple danışmanlarından Kai Chi-seul Kim bu süreçte Ripple'dan ayrılma kararı aldı. on dokuz yirmi altı Mayıs haftasında kripto piyasasında en çok değer kazanan beş altcoin BeInCrypto tarafından incelendi. Render token fiyatı yüzde on beş virgül kırk, KAVA fiyatı yüzde on dört virgül elli dokuz, Singularity Net fiyatı yüzde sıfır virgül sıfır altı ve I O T A fiyatı yüzde beş virgül kırk beş artış gösterdi. R N D R fiyatının üç virgül otuz üç dolara çıkmasını bekleyen analistler eğer iki virgül yirmi beş doların altına düşerse bir virgül yetmiş dolarlık düşüşün muhtemel olduğunu belirtti. Kava'nın bir virgül elli doları test etme şansı olduğu, T R X'in sıfır virgül sıfır seksen yedi dolara yükselmesi beklendiği ifade edildi. A G I X fiyatının sıfır virgül elli yedi dolarlık dirence ulaşabileceği, I O T'nın ise sıfır virgül iki yüz beş dolara ilerleyebileceği belirtildi. Binance C E O'su Changpeng Zhao, blockchain teknolojisinin başarısının bu terimin kendisine olan ihtiyacı ortadan kaldıracak şekilde evrileceğini belirtti. Zhao'ya göre gelecekte bu teknoloji para toplama ve ödemeler gibi işlemleri gerçekleştirirken kullanılacak ve teknik jargonu gerektirmeyecek. Ayrıca insanların dijital cüzdanlara sahip olacakları ve kripto para veya stabil coin ile ödeme yapacakları bir gelecek öngörüyor. Zhao'nun bu ifadeleri Binance'in Tayland'da faaliyet göstermek üzere Gulf Binance ile yaptığı ortak girişim sonrasında geldi. Tayland Maliye Bakanlığı tarafından dijital varlık platformu için lisans alan işbirliği iki bin yirmi üçün dördüncü çeyreğinde faaliyete geçmesi planlanıyor. Bunlar ve daha fazlası için Kripto Para Haber kanalına abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın.